Minişler denizde. İyi seyirler. Hadi inelim. Aa, deniz. Dur ben arabayı şöyle bir yapayım. Aa, denize geldik. Oyuncakları getirirsin değil mi? Evet getiririm. Ben de geliyorum. Ay düştüm. Ben de oyuncaklarla geliyorum. Hadi denize girelim. Biraz yakınlaştırayım denize. Tamam. Ee, ama benim şeyim biraz mekanizma gibi. Neyse neyse boş ver. Birinci oyuncak. İkinci oyuncak. Çok güzel be. Ben bakın yüzüyorum. İşte. Seni yakalayacağım oyuncak. Ben üç deyince gönder, tamam mı? Tamam. Wow. Yakalayacağım seni oyuncak. Biraz girdap oluşturalım. Oyuncak kaçsın diye biraz girdap oluşturalım. Yakalıyorum, yakaladım. Ve atıyorum. Telefonu sıçramasın. Hayır. Durun. Bir, bir. Bakın şimdi. Bir, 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 bir.
Ay. İnşallah düşmem. Dengede duramıyorum. Birisi arkama geçe, altıma geçebilir mi? Arkama. Hayır dur. Dur bekle, kapanış konuşması yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün, bugünkü videomuz bu kadardı. Aynı videodan bir tane daha gelecek. Ee, arkadaşlar bu arada bir abone düşmüşüz. on bin abone olmaya çalışıyoruz. Lütfen bizi on bin aboneye ulaştırın. Görüşürüz.